Merhaba, ben Dina İslam. Amerikan Kültürü ve Edebiyatı lisans mezunuyum. Aynı zamanda da Amerikan Kültürü ve Edebiyatı yüksek lisans öğrencisiyim. E, 2012 senesinde Amerikan Kültürü ve Edebiyatı'nda okumaya başladım. E, i̇lk girişimizde tabii ki Amerikan Kültürü ve Edebiyatı'nın temel metinleri ve temel yazarları ve kuramları ışığında dersler aldık. E, i̇lk başlarda e, zorlayıcı gibi gelse de daha sonrasında alıştıkça Metinlere çok farklı bir gözle bakmayı, daha analitik, daha e, araştırmacı, daha e, yakın okumamızı öğreten dersler aldıkça e, metinlerden ve aldığımız derslerden e, çok daha büyük keyifler almaya başladık. E, ortam zaten okul ortamı inanılmaz derecede bu konuyu teşvik eden bir ortam. Her zaman hocalarımızla konuşabiliyor, her zaman onlarla tartışabiliyor, her zaman fikir alışverişlerinde bulunabiliyorduk. Bu nedenle de yüksek lisans yapma isteğimi zaten perçinlemiş oldu. 2017 Ocak döneminde ben yüksek lisansa başladım. Tabii ki yüksek lisansa başlayabilmek için Ales, YDS gibi rutin sınavlardan girdik. Ee, ...ve aynı zamanda sözlü ve yazılı sınavlardan da geçtikten sonra... 5 kişilik bir grupla yüksek lisansıma 2017'de başladım. Ee, bahar aylarında başlıyor ama beş kişilik olduğu için... E, ...bizim için çok büyük bir artısı oldu. Çünkü hem daha yakın e, olabildik hocalarımıza... ...hem de çok daha birebir e, odak noktası olabildik. Bu nedenle e, derslerimiz inanılmaz güzel geçiyordu. Çok verimli geçiyordu çünkü... Ee, bir sene boyunca aldığımız derslerde e, yeteri e, okumalarımızı yaptık, tartışmalarımızı yaptık, yeri geldi projeler sunduk, yeri geldi ödevler sunduk ve bunların geri dönüşlerini birebir kendi hocalarımızdan alabildik. Ee, bu anlamda çok daha büyük bir e, getirisi oldu bizim için, en azından benim için. Ee, çok daha analitik düşünmeyi öğrendim, çok daha araştırma yapmayı öğrendim ve akademik hayatımda biraz daha kendi ayakları üstünde durmayı öğrendim. Ee, bu noktada e, sınavlarımızı da verdikten sonra şu anda tez yazım aşamasında olan bir öğrenciyim. Tez yazım aşamasında da tabii ki e, danışman hocamla birlikte yazdıkça, e, yeni fikirler ürettikçe, araştırmalar yaptıkça e, ilerleyen bir süreç bu. Aynı zamanda ge geri dönüşler doğrultusunda da yaptığımız e, çalışmalar sonucu e, bir süreç e, ilerliyor. Ee, bu anlamda bizim için getirisi çok büyük bir bölüm oldu ee, Umarım işinize yaramıştır